1951 yılında hayırsever merhum Yusuf İzzettin Kefeli tarafından arsası bağışlanarak camiyi bizzat şahıs kendisi yaptırmıştır. Cami yapıldığı dönemde bu mahallede en yüksek bina <clears throat> bir katlı olmaktaydı. Ama daha sonra zaman geçtikçe binalar yükselince tabii ki caminin birinci minaresi de küçük kalmış. Dışarıdan vatandaşın görebilmesi için diğer ikinci bir minare o zamanın görevlileri tarafından ihtiyaç kabul edilmiş. İkinci bir minarenin yapılmasına, yolun kenarına yapılmasına karar verilmiş. Bu şekilde ikinci minare de burada bir cami olduğunun simgesi olsun diye ikinci minare de buraya yapılmış. Minarenin de altında camimizin bahçesi güzel olduğu için hemen bitişiğinde bir çay ocağımız var. O da buradaki cemaatimize, halkımıza, vatandaşımıza bu çay ocağında hizmet verilmekte. Bahçesi de avlu olarak oturmak için güzel bir mekan. Güzel olduğunu, avlunun ve minarenin hemen dibinde bir çay ocağının olması vatandaşın ister istemez dikkatini çekiyor. Minarenin gölgesinde vatandaşlar gelip ağaçların altında çay içiyorlar, namaz vaktini bekliyorlar. Yoldan geçen yolcularımız da uğrayıp burada dinlenme fırsatını buluyor.
Satıyordu ya çok. Mal mal satıyorsun diye. Bu hafta zaten güzel tam şöyle. İşe gittin mi işte ne yaptın?
Yerliler alışmış ama dışarıdan gelen olduğu zaman gelip geçerken soruyor. Hoşuna gidiyor.
Bizim bir espri vardı, o da ortadan kalktı. Yani boş oturan müşteri derdik, minare gölgesi mi burası? Evet, minare gölgesi oldu. <laughs> Yani o espri de kalktı artık.